Bu arkadaşlar bütün Penang'ı gezdiriyorlar. Penang Art Street'teyiz ve yine müthiş bir mağazaya sokacağım sizi. Kapitan Keling Camii, işte o cami. Hayatımda ilk defa istiridyeli omlet deneyeceğim. Okay. Omlet gayet güzel ama içinde istiridyeler olunca bir başka güzel. Şimdi Jetty Food Court'a giriş yapıyoruz. Bebek kalamarlar.
我哈来电话来个了哈，你好，去拜拜。
Evet, Chew Jetty'ye giriş yaptık. Ee, insanların yaşam alanının olduğu yer. Burası tabii ki çok daha özel. Bizdeki gecekonduların yerini burada deniz kondu almış. Mango ağacından mango topluyor arkadaş. Bize de verdi iki tane. Selam arkadaşlar. Malezya'nın UNESCO Dünya Mirasını Koruma Listesi'ndeki en güzel adalarından birindeyiz bu videoda. Penang Adası. Kuala Lumpur'dan ister e, karayoluyla altı saatte veya bizim yaptığımız gibi e, bütün Güneydoğu Asya'da çalışan AirAsia hava yollarıyla iki saatte ulaşabileceğiniz eşsiz bir doğaya ve kültüre sahip e, Penang Adası. E, geçen bölümde Penang Adası'ndaydık yine. Birinci bölümdü ve okyanus manzaralarını izlemiştik. Bu bölümde sokak ve el sanatları, tarihi binaları, Güneydoğu Asya'nın en iyi sokak lezzetleri, mesela benim de denediğim istiridyeli omlet ve çok ilginç görüntülere sahip yüzen evleri izleyeceğiz. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Lebuh Armenian Penang Sanat Sokağı'ndayız. Bu arkadaşlar bütün Penang'ı gezdiriyorlar. Bunlarla gezdiriyorlar. I will. Yeah, yeah, yeah. I will, I will.
Hoş bir sokak. Evet, daha başındayız sokağın, çok güzel. Bir girelim bakalım.
对，因为他的就是你要记啊，你很容易嘛，因为他的头叫 Dino，然后他的老板就叫松，然后对，盒子就叫 Dinosaur。
Burası el yapımı kahve ve kurabiyeler yapıyor, satıyor. Amcama bak. Çok güzel. Penang Art Street'teyiz ve yine müthiş bir mağazaya sokacağım sizi. Bunların çoğu el yapımı. Mesela bu el çantası. Çok güzel. Çok hoş.
我也不知道，我们的，那我不知道呢。
Armenian Sanat Sokağı'nda sona doğru geliyoruz. Sağlı sollu bu sokakta hediyelik eşyalar mevcut. Ama çok hoş ve güzel, e, dükkanlar var. Gerçekten e, özellikle kadınlar için çok cazip. Kıyafetler çok hoş. Kolay kolay vazgeçilecek bir sokak değil. Çok hoş. Çok zaman geçirilecek bir sokak. Sokağının, Sanat Sokağı'nın sonunda bin dokuz yüz yirmi dört yılından kalma bir tapınak, Çin tapınağı. Hemen yanında da onun ibadethanesi. Karşıda Lebuh Armenian Sanat Sokağı. Bu Cannon Street'ten biraz sonra şehrin sembollerinden biri olan kuleye gideceğiz. Oradan da Jetty Food Court'a daha sonra gideceğiz. Öncelikle Jetty Clans'a gideceğiz. Su üstünde yüzen şehre gideceğiz. Bu sokağın bir özelliği de evlerin çok özel, eski ve özel olması aslında. Bütün hepsi bunlar turistleri taşıyorlar. Çok güzel. Ve, e, Georgetown'un görülmesi gereken en güzel yerlerini seksen ringgit karşılığında gezdiriyorlar. O da yaklaşık Türk parasıyla beş yüz altmış lira civarı yapıyor şu an için. Yani beş yüz altmış liraya bir, bir saatlik bir tur yapıyorlar. Bisiklete bağlamışlar. Karşıda gelenler gibi.
Selamet Datang, Georgetown'da bu sokağa geldik. Şimdi bu sokağa girelim bakalım. Hoş. UNESCO Dünya Mirası listesinde burası. Kapitan Keling Camii, Penang'da bulunan en tarihi cami olarak geçiyor. on sekizinci yüzyılın sonlarında buraya gelen bir Doğu Hint şirketine ait bir gemiyle gelen Kaptan Keling'in adını vermişler. İşte o cami. Malezya Penang'daki cami ve minaresi. Güzel, hoş bir cami. Şimdi Lebuh Carnarvon Caddesi'nde istiridyeli omlet deneyeceğim. Ee, burasının ünlü ye-, yiyeceklerinden bir tanesi. İstiridye çok özel. Ee, burada bunu deneyeceğim. Hayatımda ilk defa istiridyeli omlet deneyeceğim. Bir küçük alıp deneyeceğiz. on dört ringitmiş. Bakalım. İki tane kırdık. İnternette beş üzerinden dört nokta dört almış burası. İşte şimdi koyuyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oy aman Allah'ım, efsane. E, no chili. What's that? Neyse. E, sirke. Sirkeye benziyor sanırım.
Okay. Eğer bu bırakırsa yanar. O yüzden sürekli karıştırıyor. İstiridyeleri ayırdı.
Yorumlarını alalım Cem.
Omlet gayet güzel. Ama içinde istiridyeler olunca bir başka güzel. Çok beğendim ben.
Çok beğendim.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi Penang'ın ünlü Jetty Food Court sokak yemeklerinin olduğu bir pazara geldik. Yiyecek pazarına. Şimdi Jetty Food Court'a giriş yapıyoruz. Henüz daha tam kalabalık başlamamış. Saat şu anda on dokuz on beş. Önce rotiler. Evet, Tayland yiyecekleri. Bunlar Tayland yiyecekleri. Bebek kalamarlar.
我哈来行，我来个了哈。
Cenaze, cenaze töreni var.
孙养女鬼，生养女鬼，生孙上香，无晓去拜拜。
Yüzen şehir UNESCO Dünya Tarih Bölgesi olarak kabul edilmiş. Genel görüntü bu şekilde. on dokuzuncu yüzyılın ortasında kurulmuş. Birinci bölüm yüz seksen iki metre, diğer bölüm yüz yirmi iki metre. Toplam yetmiş beş binadan oluşuyor. Evet, Chew Jetty'ye giriş yaptık. Bakalım nasıl bir yer. Evet, yüzen şehir olarak geçen Chew Jetty'deyiz. Chew Jetty'de gezmeye devam ediyoruz. Hemen. Nice kids. <laughs> Chew Jetty. Karşıda Penang Köprüsü var. Anakara ve Anakaradan bu köprüden geçiyorsunuz. Penang adasına geliyorsunuz. Hemen sol tarafta limanı var. Buraya karşıdan feribotla da geçiliyor. Birden korkunç bir nem bastırıyor. Sıcak nemle birleşiyor. Rüzgarın olmadığı yerde inanılmaz bir nem var.
Ama deniz temiz. Mango ağacından mango topluyor arkadaş. Bize de verdi iki tane. Şimdi de Tan Jetty'deyiz. Burası da yine ee, bu denizin üstündeki evlerin ee, yaşam alanı olan kısmı. Chew Jetty daha çok e, turistlere yönelik satış yapan dükkanların olduğu yerde. Burası ise e, insanların yaşam alanının olduğu yer. Burası tabii ki çok daha özel ve hemen hemen pek turist yok. Tan Jetty olarak geçiyor burası da. Bunlar Jetty klanları. Klan olarak buraya yerleşmişler zamanında. Evlerini görüyoruz. Yaşadıkları evler bunlar. Karşıdaki evler daha derme çatma. Bunlar daha iyi gözüküyor. Sanki ağırlıklı olarak Çinliler yaşıyormuş gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla Çin figürü ve dini tapınağı var. Bizdeki gecekonduların yerini burada deniz kondu almış. Öyle de diyebiliriz. Yine karşıda da bir klan daha var. Bunların hepsi Jetty klanları olarak geçiyor. Şu an üstünde bulunduğumuz yer Tan Jetty.